Teknoloji ve Gelecek programı küçük bir aradan sonra devam ediyor. Şimdi Skype hattımızda e, Avukat Sefa KARCIOĞLU var. Sefa Bey,
Merhabalar.
hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkürler. Hemen sormak istiyorum. E, WhatsApp Ocak ayında biliyorsunuz e, gizlilik sözleşmesini, gizlilik ilkesini güncellemişti. Bununla ilgili olarak da sekiz Şubat tarihine kadar süre vermişti. Sonra tabii birçok tepki geldi. Kullanıcılar farklı uygulamalara geçmeye başladılar. İşte Rekabet Kurumu açıklama yaptı, K V K K konuyla ilgili açıklama yaptı. Bakanlıklar tarafından, diğer kurumlardan konuyla ilgili açıklamalar geldi. Ve yoğun bir de aslında göç başladı. Hem Telegram olsun, Signal uygulaması olsun, yerli milli olarak da Bip uygulamasına. Şimdi en son gelen tepkiler üzerine on beş Mayıs tarihine kadar bir uzatma gelmişti. Ee, şimdi on beş Mayıs tarihi de geçti. Şu an kullanıcılar ya kabul edecekler ya e, uygulamayı belli bir süre kısıtlı olarak e, kullanacaklar. Ondan sonra da bırakacaklar gibi gözüküyor. E, bundan sonra gelişme anlamında bizleri neler bekliyor hukuki tarafta? Sefa Bey'e sormak isterim. Buyurun Sefa Bey.
Ee, şimdi şöyle, e, aslında WhatsApp e, taktik değiştirdi diyebiliriz. E, Şubat ayındaki e, süreye baktığınızda çok sert bir geçiş vardı. Ya kabul et ya da ben e, artık uygulamayı kullanmayı durduracağım ve verilerini sileceğim. Sen de hiçbir şekilde bunlara erişemeyeceksin şeklinde bir tavır e, sergilemişti. Ama dünya genelinde Hindistan ve Türkiye özelinde e, çok ciddi bir şekilde gelmeye başlayınca artık devlet kurumları da bu işe e, el attıktan sonra e, WhatsApp bir geri adım attı. E, geri adım attı dediğimiz aslında on beş Mayıs'a kadar biz bunu tekrar gözden geçireceğiz. E, kendimizi daha iyi anlatmaya çalışacağız şeklinde bir strateji değiştirdi. Aslında baktığınız zaman bu stratejinin de başarılı olduğunu görüyoruz. Çünkü şöyle, bugün itibariyle Ocak ve Şubat ayında gösterilen tepkiler neredeyse yüzde seksen yüzde doksan oranında, bakın çok ciddi bir oranında azalmış gözüküyor. Tabii yine göçenler göçtü, sizin de söylediğiniz gibi Telegram, Signal ya da yerli uygulama Bip'e geçenler oldu. Ama hala WhatsApp yoğun bir şekilde kullanılmaya devam ediyor. Burada WhatsApp yapmak istediği şu, insanları yavaş bir şekilde ikna ederek WhatsApp kullanmaya devam ettirmek. O sert tavrından biraz da vazgeçmiş oldu. Peki şimdi ne yapacak on beş Mayıs'tan itibaren? Aslında kullanmaya yine devam edeceksiniz ama WhatsApp belli aralıklarla size sözleşmeyi kabul edip etmediğinizi sürekli olarak soracak. Tabii buradaki asıl amaç aslında bıkkınlık sağlamak. Ben bunu öyle tanımlıyorum. İnsanları kullanmaya devam ettirerek bir şekilde onları bezdirerek artık e, usandırarak e, onlardan bu izinleri alıp e, bu kişisel verilerle ilgili e, bilgileri e, Facebook şirketi altındaki şirketlere e, transfer etmesinin yolunu açacak diye düşünüyorum.
Buradaki e, esas problem şu aslında baktığınızda, yani bana da çok sayıda e, bu konuda e, sorular geliyor. E, ya biz WhatsApp'ı kullanacak mıyız, kullanmayacak mıyız, ne yapacağız? Aslında baktığımız zaman bunda bireysel olarak bizim çok fazla yapacak bir şeyimiz yok. Sadece yapacağımız WhatsApp kullanmayı e, durdururuz, e, diğer programlara geçeriz. Ama bakın burada esas problem devlet kurumlarında. Devlet kurumları o Şubat ve e, Ocak ayında gösterdikleri tepkileri e, şu anda göstermiyorlar. Beklediler, soruşturmalar açtılar. WhatsApp'la ilgili şikayette bulunanlardan bir tanesi, şahsen de şikayette bulunanlardan bir tanesi de benim. E, WhatsApp'tan savunma istedik, bekliyoruz dediler. Ama hala hazırda herhangi bir e, sonuçlanmış bir soruşturma yok. Yani burada Türkiye'nin, Türk vatandaşlarının verisinin yurt dışına aktarılması söz konusu. Ve burada K V K K'ya da açık bir e, ihlal var. Yani bir ürün ya da hizmetin satımında açık rızayı şart koşamazsınız diye bizde bir düzenleme var. Bununla ilgili kurulun birçok kararı var. Ama baktığınız zaman WhatsApp bize bıkkınlık sağlayarak, yani bu hakim durumu da kötüye kullanarak aslında bizim elimizdeki verileri alarak e, kendi şirketlerine aktaracaklar. Peki bu, bu verileri ne yapacak diye herkes bunu soruyor. Yani e, biz zaten her şeyimiz telefonda var. E, bunlar e, ne olacak? E, bununla ilgili ne yapabilir ki? Şeklinde birçok e, soruyla karşılaşıyorum. Aslında şöyle bir şey var. E, bizi biz yapan şeyler aslında kişisel veriler. Bizim alışkanlıklarımız, kişisel veri deyince sadece insanlar adı, soyadı, doğum tarihi, T C numarası, işte telefon numarası, kredi kartı numarası olarak e, düşünüyorlar. Aslında global firmalar, e, global firmalar big data dediğimiz data üzerinde bizi biz yapan tüm verilerimizi alarak bir merkezde topluyorlar. Bugün e, WhatsApp dediğiniz uygulama e, insanların e, günlük hayatta e, en çok kullandığı uygulama haline gelmiş. Milyarlarca kişinin verisini orada barındırıyorsunuz. Bakın uçtan uca şifreleme var, mesajın içeriğini görmüyoruz diyorlar. Teknolojik, teknolojik olarak da bunu teyit ediyorlar. Hadi bunu bir kenara bıraktık ama sizin konum bilgilerinizi alıyorlar. Bakın konum bilgisi kadar tehlikeli hiçbir şey yok. Konum bilgisi demek sizin sabah evden çıkıp e, gün içinde nereye gittiniz, kimle görüştünüz, kimle ne kadar süreyle bir araya geldiniz, bulunduğunuz ortamda kimler var, e, kimlerle ne kadar vakit ayırdınız, yol üzerinde bir yere uğradınız mı, işinizle ilgili ne, nerelere uğradınız, iş yerinde ne kadar vakit geçirdiniz, parkta, bahçede, alışveriş merkezlerinde, dükkanlarda, işletmelerde ne kadar vakit geçirdiniz, e, kimlerle ne kadar süreyle hangi etkinliklerde bulundunuz, akşam eve kaçta geldiniz, kaçta gittiniz, yol güzergahınız neresi? Bunu bir bütün halinde yıllara sari bir şekilde analiz ettiğinizde kişiyi kişi yapan tüm verileri ele geçirmiş oluyorsunuz. Diğer tarafta durumu eklediğiniz fotoğrafların e, WhatsApp üzerinden e, Instagram ve Facebook şirketlerine paylaşılması söz konusu. Bakın durum dediğiniz şey insanlar günlük hayatta e, beğendiklerini e, WhatsApp durumu ekliyorlar. Örneğin dün bir şampiyonluk yaşadı Beşiktaş. Beşiktaş'ı destekleyen herkes oraya fotoğrafını koydu. E şimdi oraya hangi takımı tuttuğunuzu siz ya da hangi takımı desteklediğinizi Big Data bir şekilde ele geçirmiş oldu.
Şimdi Beşiktaş'ı e, destekleyen kişiler e, WhatsApp'a durumlarını eklediklerinde bunu artık Instagram ya da Facebook öğrenmiş oldu. Bakın tek başına herkes şunu söyleyebilir. Ya benim işte Beşiktaş'ta olduğumu ya da Fenerbahçeli olduğumu e, öğrensin, ne olacak? Bakın sorun bu değil. Sorun diğer mecralardan elde ettikleri birçok veriyi bir araya getirerek yapay zeka üzerinden bunların analiz edilmesi ve bir sonuca ulaşılmasıdır. Dolayısıyla buradaki esas temel sorun şu: WhatsApp gibi hakim durumda olan, günlük hayatımızda onlarca kez kullandığımız, iletişim aracı olarak çok fazla kullandığımız bir uygulama üzerinden elde edilecek kişisel verilerin doğrudan big data dediğimiz ya da büyük global şirketlere ya da pazarlama yapan, e, ticaret yapan, ticaretle veriyi bir başkasına satan şirketlere aktarılmasına izin vermiş oluyoruz. Buradaki esas tehlike bu aslında.
Evet Sefa Bey, önemli noktalara işaret ettiniz. Tabii burada diğer uygulamalar açısından da düşünecek olursak birçoğu farklı farklı bu verilerin bir kısmını zaten alıyor durumda. E, tabii şu an almıyor olsa bile gelecekte onların da sözleşmesinin değişmeyeceğinin ya da işte farklı şirketlerle paylaşmayacaklarının ya da farklı devletlerle paylaşmayacaklarının maalesef kullanıcılar olarak bizim tarafta bir garantisi yok. E, tabii burada kurumlara e, iş düşüyor dediğiniz gibi. E, özellikle zaten Rekabet Kurumu ve Kişisel Verilerin e, Koruma Kurumu da bu anlamda aksiyon almışlardı. Şu an bildiğimiz kadarıyla Kişisel Verileri Koruma Kurulu konuyu gündeminde değerlendirmişti ve aslında WhatsApp'ın yani Facebook'un e, alacağı aksiyonlara göre e, gerekli değerlendirmeleri yapıp işte gerekli e, evrakı, belgeleri kendilerinden bilgileri talep edip konuyla ilgili bir karara varacaklarını açıkçası düşünüyoruz. Tabii kullanıcılar olarak şu an e, çok fazla bir seçenek var gibi de durmuyor. Mesela siz de kullanıyorsunuz WhatsApp. Siz ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle, ben tabii avukat olduğum için benim her mecrada olmam lazım. Çünkü birçok müvekkilim aynı zamanda WhatsApp'ı bıraktılar. Telegram'da olan var, Bip'te olan var, Signal'de olan var, WhatsApp'ı kullanmaya devam edenler var.
Evet.
Bu noktada ben her mecrada olmaya çalışıyorum. Çünkü benim artık bir işimin parçası. Tam da benim gibi e, işinin parçası bir haline getirmiş. E, zaten bu yüzden biz diyoruz hakim durumda olan, işinin bir parçası haline, günlük yaşantısının bir parçası haline gelmiş kişiler için e, artık e, WhatsApp'tan verilerin akışı durdurulamaz bir boyuta geldi. E, ben ne yapacağım? Elbette kullanmaya devam edeceğim ama artık durumu eklediğim ya da konumu eklediğim yerlerde bazı durumlarda konumumu kapatacağım. Verilerimi daha minimize bir şekilde kullanacağım. Dolayısıyla bu noktada e, daha dikkatli olmamız lazım. Mesela yemek tarifi programı uygulaması indiriyorsunuz. Yemek tarifi programı size şu soruyu soruyor. Konum bilgilerine erişeyim mi? Rehberine, fotoğraflara erişeyim mi? Ya yemek tarifi e, uygulamasında konumun ne iş olabilir? Ya da rehberin ne, ne gibi bir menfaati olabilir? Ya da buradaki rehberinize ulaşmaktaki uygulamanın ne gibi bir menfaati olabilir? Ya da nasıl bir teknik zorunluluk olabilir? Dolayısıyla bu noktada kullanıcılar İndirdik, indirdikleri uygulamalarda neye izin verdiklerini tek tek soruyor olmaları lazım. WhatsApp gibi uygulamalarda açıkken kullanırken de özellikle konum kısmını kapatıyor olmaları lazım. Paylaştıkları veri de minimize ediyor olmaları lazım. E, Çünkü buradaki tehlike e, gerçekten çok büyük. Yani biz bugün bunun farkında değiliz ama bakın ben size şöyle bir şey söyleyeyim.
Evet.
Hani konumuzla da alakalı kripto paralarla ilgili siz diyelim ki bir uygulama indirdiniz. Artık e, o uygulamayı indirdikten sonra ya da Google'da birkaç ya da herhangi bir arama motorunda birkaç arama yaptıktan sonra artık hiç şansınız yok. Yapay zeka size öyle bir algoritma ile önünüze öyle bir haberler, öyle bir reklamlar getiriyor ki siz o kripto paralardan müthiş paralar kazanıldığını düşünüyorsunuz. Ve sistem sizi bir şekilde içine çekiyor. Çünkü sizin artık yapay zeka, o dediğimiz big data, sizin kripto paralarla ilgilendiğinizi anladığı an sizin karşınıza onunla ilgili haberler, sadece reklam değil. Bakın herkes bilir, bir otel aratırsınız, hemen sağ taraftan bir tane pop-up çıkar. İşte otel, otelle ilgili reklam. Bu öyle bir şey değil. Bakın sizin e, kripto parayla ilgili örnek olarak söylüyorum. Bir ilginiz varsa arama motorlardaki haberler, çıkan e, yazılar, bloglar, e, metinler, reklamlar, içeriklerin hepsi artık o kanaldan size gelmeye başlayacak.
Evet.
Dolayısıyla siz artık sistemin içine yavaş yavaş çekiliyor olacaksınız. Bunun tam tersini söyleyeyim. Mesela hayvan hakları ile ilgili bir e, ilginiz var. Hayvanları çok seviyorsunuz ya da farklı bir siyasi düşünceniz var. Onunla ilgili sizi eğer tanımlarsa yapay zeka artık sizi tanımlıyor ve e, o şekilde sizin önünüze haberler, e, yazılar gelmiş oluyor. Bunun tehlikesi şu: İnsanı bir şekilde yönlendiriyorlar ve daha sonra sizin başka bir merak e, uyandırmanızı istediğiniz ya da merak e, merakınız olan bir konuyu araştırmanızın önüne geçiriyor. Buradaki esas tehlike bu.
Evet.
Sizi sınırlandırıp sizi ele geçirmiş oluyorlar. Yani bu bilim kurgu filmleri gibi gel- gelse de aslında çok ileriye gitmeye gerek yok. Bakın Analitika skandalında Facebook'ta seçimleri etkilediğiyle ilgili soruşturmalar açıldı, cezalar kesildi.
Çok doğru.
Yani bakın ben hep şunu söylüyorum. Bugün Türkiye'de bir toplumsal bir olay olsa Twitter'ı, işte Instagram'ı, Facebook'u ya da sosyal medyaları kapattığınızı düşün.
Evet.
Yani nasıl insanları organize edeceksiniz? Ya da işte bakın Selçuk Bayraktar örnek olarak söylüyorum. Selçuk Bayraktar'ın bir paylaşımını engellediler. Neye göre engellediler? Mahkeme kararı mı var?
Tabii yapay zeka aslında orada çalışıyor.
Yok.
Çok doğru söylüyorsunuz Sefa Bey. E, aktardığınız bilgiler için çok teşekkürler. E, İnşallah tekrar görüşmek üzere. Avukat Sefa KARCIOĞLU aramızdaydı.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
E, görüşmek üzere. İyi yayınlar. Kolay gelsin.
Sağ olun, saygılar.
Teşekkürler. Evet, şimdi ben e, Ömer Bey'e dönmek istiyorum. Pandemi